Herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok seveceğiniz, seveceğinizi düşündüğüm daha doğrusu bir fikri sizinle paylaşmak istiyorum. İstediğiniz görsellerle ya da yaptığınız çizimlerle evde çok basit malzemelerle nasıl sticker oluştururuz? Eğer benim gibi böyle kırtasiye malzemeleri hastasıysanız özellikle evde kendi stickerınızı yapmak inanılmaz derecede pratik ve eğlenceli. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklayıp abone olmayı da unutmayın. Hadi artık birazcık daha bu işe yakından bakalım. İnternetten bulduğunuz herhangi bir görseli ya da kendi yaptığınız çizimi sticker yapımında kullanabilirsiniz. Ben bugün Pinterest'ten çıkarttığım hazır stickerları yapacağım sizlerle. Hemen Pinterest'e girelim. İsterseniz Pinterest'ten hazır resim de bulabilirsiniz. Çünkü çok güzel yazılar, görseller var. Böyle tek tek bulabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi Pinterest'e girip sticker yazdığınızda, şuradan bir çıkalım. Kendi albümüme girdim çünkü. Evet. Sticker yazdığınızda burada zaten şöyle yana ekliyor olacağım. Burada çok güzel çeşitli stickerlar var. Bakın. İsterseniz böyle aylar falan yazıyor. İsterseniz daha renkli olanlar, işte çizgi film kahramanları. Birçok sticker çeşidi var. Ben tabii ki de kendim için stickerlarımı seçtim ve sizler için hemen çıkarttım. Ben, benim bugün şöyle üç adet A dörde basılmış resimlerim var. Böyle. Pinterest'ten bulduğumuz hazır tek bir resim de olabilir. Benim gibi böyle sticker yazdığınızda bir sürü resmi barındıran, gör-, gösterebiliyor muyum? Evet. Bir sürü resmi barındıran görseller de var. Bunlar da olur. Bunları hemen gidiyorsunuz kırtasiyeden A dörde bastırıyorsunuz. Bu kadar. Başka yaptığınız hiçbir şey yok. Bunları bastırdıktan sonra yapım işlemlerimize geçiyoruz. Hadi artık birazcık daha böyle size yakından alalım.
İlk olarak A dört kağıdına bastırmış olduğum görselleri makas yardımıyla kesiyorum. Rahat bir kesim yapabilirsiniz. Daha sonra ince detaylarını halledersiniz. Ve işte benim kestiğim görseller sizin için seçtiğim laptop kapağınıza, telefonunuza ya da, e, defterinize sticker olarak yapıştırabileceğiniz görseller bunlar. Daha sonra ihtiyaçlarımız çok basit. Yağlı kağıt, şeffaf bir bant ve makas. Bantları yağlı kağıdın üstüne yapıştırıyorum. Görsellerim büyük olduğu için ben iki tane kullanıyorum. Sizin görselleriniz küçükse bir tane kullanabilirsiniz. Sonra bu kesmiş olduğum görselleri artık üstüne yerleştirebilirim. Aralarında biraz boşluk kalacak şekilde görsellerimi kağıdın üstüne yerleştiriyorum. Ve daha sonra bir bantla tekrardan üstlerini kapatıyorum. Ben iki tane bant kullandığım için alta, üstte de tabii ki iki tane bant kullanıyorum. Buradaki önemli potluk ya da bir baloncuk olmaması gerekiyor. Çünkü bunlar bizim stickerımızın ön yüzü. Daha sonra makas yardımıyla yine bu stickerlarımı kesiyorum. Yine burada da bir püf noktamız var. Birazcık pay bırakarak kesmeniz gerekiyor. Eğer pay bırakmazsanız şu ana kadar yaptığımız her şey boşa gider. Stickerlarınız yapışmaz, yapışkanlık özelliği olmaz. O yüzden birazcık pay bırakarak kesiyoruz.
Ve sonunda sticker'ımız hazır. Artık sticker'ımızın arkasındaki yağlı kağıdı çıkartıp yapıştırabilirsiniz. İstediğiniz yere, dediğim gibi defter, telefon kabı veya laptop kapağı olabilir. Şunu söylemek istiyorum. Ee, bu videoda çok kolay bir şekilde açılıyor ama benim de bunu açmam birazcık uzun sürdü. O yüzden hemen açılmayabilir. Birazcık açmak için uğraşabilirsiniz sticker'ı.
Siz de bu yöntemle dilediğiniz resmi sticker'a dönüştürüp defterlerinizi ya da kitaplarınızı süsleyebilirsiniz. Ben defterimi bu şekilde süsledim. Çok fazla gözükmüyor, yansıma yapıyor ama burada işte kedi var, burada bir tane dinozor var ve bu iki tane sticker'ımı da henüz kullanmadım. Sizler de böyle istediğiniz gibi Pinterest'ten ya da internetten bulabileceğiniz resimlerle dediğim gibi defterlerinizi, kitaplarınızı, laptop kapaklarınızı süsleyebilirsiniz. Dilediğiniz gibi tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Umarım faydalı olmuştur ve videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.